Meryem suresi var. Şimdi Meryem suresine inşallah Teala başlayacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Bunlar hurufu mukatta, kesik olarak okunan harfler. Bunların büyük özelliği var. Çünkü başka kitaplarda böyle bir şey yok. Bunların manasını biz bilmiyoruz. Bunlar kelimeler, bu harflerle ilgili çeşitli açıklamalar yapılmış. İsteyen onlara bakabilir. Ama bizim bildiğimiz kadarıyla bunlar Kur'an-ı Kerim'in bu mukatta harfleri Kur'an-ı Kerim'in özelliğidir. Manalarını da biz bilmiyoruz, o kadar söyleyelim. Zikru Rab rahmeti Rabbike abdehu Zekeriya. Bu isim tamlaması aslında. Zikru rahmeti Rabbike. Rahmeti Rabbike bir isim tamlaması. Rabbinin, senin Rabbinin rahmeti. Zikir ise anma, anış. Beraber olduğu zaman Rabbinin rahmetinin <clears throat> anılmasıdır. Yani bu ayetin, bu durum veya bu sure abdehu kime? Kuluna. Kulu, abdehu onun kulu, yani Allah Teala'nın kulu olan Zekeriya, Zekeriya'ya. Senin Rabbinin kulu olan Zekeriya'ya rahmetinin anılmasıdır bu anlatılacak olan husus. İznada, hani bir zaman, bu iz geçmişte olan bir hadise. Bu bazı şeylerde işte hani bir zaman hatırla ki şeklinde meal de veriliyor bunlara. Bu iz ifadesine, bu geçmişte olan bir şeyi ifade ediyor. Hani bir zaman nada, nada seslendi, nida etti. Bu üçüncü baptan ama üçüncü bab normal olarak bir şeyin beraber yapılmasını gösteriyor ama burada öyle değil. Nida etmek, seslenmek. Seslendi. Rabbehu Rabbine nidaen hafiyye, ne ile? Nida, o da nada fiilinin ismi, mastarı, bir seslenme ile, ne, nasıl bir seslenme? Hafiyye, gizli bir seslenme ile Rabbine seslenmişti. Kale dedi, demişti, Rabbi, ey Rabbim. Bu Rabbi B'den sonra aslında B harfinden sonra Y var. Rabbi, B benim Rabbim şeklinde. Kesinti olmaması için böyle kısa okunuyor ve Y'de yazılmıyor. İnni, şüphesiz ki ben, gerçekten ben. Vehene, vehene zayıfladı. Zayıflamak, zayıflık, bu fiil olduğu zaman da zayıflamak demek.
Buradan şeyden, sözlükten bulalım. Evet. Vehene zayıflamak. Zayıfladı. Vehene zayıfladı. El azmı. Azm kemik, minni. Benden kemikler zayıfladı. Yani biz tabii böyle Türkçe'de böyle söylemiyoruz. Ne diyoruz? Benim kemiklerim zayıfladı diyoruz. Ama Arapçada işte ifade tarzları değişik. Benden kemikler zayıfladı şeklinde deniyor. Evet. Ve işte ale. İşte ale, şeale, şule. Aslında bu Türkçe'de bundan türemiş kelimeler kullanılıyor. Mesela meşale buradan geliyor. Meşale. Şeale işte bir şey. Alev, alev. Alevle olan şey. Meşale o. İşte ale ise bunun 8. babdan hali alev aldı. Alev aldı. Er ra'su ve baş, kafa alev aldı. Şeyben. Şeyben ise ağırmak, ağırma, beyazlama. Baş ise, kafa ise yani benim başım, benim kafam. Sanki çok değişik bir ifade tarzı var. İşte kemik, benim kemiğim diyor. Demiyor da kemik benden zayıfladı. Benim başımdan demiyor da baş, ben baş ağarma ile alev aldı. Yani insanın işte alev alması tabii ki mecazi. Yani beyaz olduğu zaman sanki alev almış da yanıyormuş gibi bir görünüş meydana getirmesi. Bu kadar böyle incelik var tabii. Böyle oldu yani şeyde böyle sanatsız bir şekilde söyleyecek olursak yani kemiklerim zayıfladı, saçlarım ağardı demek. Ama tabii bu şeyin, ayetin güzelliğini o zaman ortaya koymamış oluyoruz. Böyle oldu ve lem ekun ve ben olmadım, yani şimdiye kadar hiç olmadım bir dua ike senin duanda, yani sana yaptığım duada manasında Rabbi, ey Rabbim şakiyya, şakî mutsuz olmadım. Bu baht kelimesi bedbaht olmak, bahtsız olmak çok doğru gelmiyor. Neden? Baht şansla ilgili bir şey. Dolayısıyla şanssız oldum denmez yani. Bu onun için şans değil de mutsuz olmadım, efendime söyleyeyim, mahrum olmadım demek daha doğru. Senin duandan dolayı sana ettiğim duada ben şimdiye kadar hiç mahrum olmadım, mutsuz olmadım demek. Ve inni ve gerçekten ben şüphesiz ki hıftu korktum. El mevaliye, mevali Mevla, bunun çoğulu mevali yakınlar. Ondan sonra dostlar, daha ziyade yakınlar. Yakınlardan dolayı min verai, vera arka, arkamdan, benim arkamdan yakınlarla ilgili olarak ben korktum.
Yani benim arkamdan işte yakınlarım olmayacak, etmeyecek şeklinde korktum. Ve kânet ve dir imraati. İmraatun karısı, eşi, benim karım da eşim de akıran, akır kısır, kısırdır. Yani dolayısıyla artık çocuğum da olmayacak. Arkamdan efendim şeyler, yakınlarım da sıkıntı olacak. O halde fehebli bu vehebe yehibu vehebe yehebu hibe etmek. Karşılıksız vermek. Allah-u Teala tabi her şeyi karşılıksız verir. Biz insanlarla olan şeyimizde karşılık bekleyebiliriz. Çünkü bir şey veririz, bir şey alırız. Ama Allah-u Teala zaten her şeyi, bizim Allah-u Teala vereceğimiz hiçbir şey olmadığından dolayı her şey karşılıksızdır ama ifade olarak da işte ati ver demek, heb o da ver demek ama işte incelik farkı var. Burada hibe et, ver. Li bana min ledünke ledun kat yan senin katından yanından bana ver, hibe et ne? Hibe et veliya, bir veli, bir yakın ver bana diyor Hazreti Zekeriya. Yerisuni ki o, yani o bana vereceğin, ihsan edeceğin o veli, o kişi verese yerisu miras almak, yerisunu bana benim mirasımı alır, bana mirasçı olur. Ve yerisu min ali Yakub'e ve yine mirasını alır, mirasçı olur. Verese yerisu mirasçı olmak, miras almak. Min ali Yakub'e, Yakup'un hanedanının, Yakup oğullarının, Yakup sülalesinden de mirasçı olur. Yani benim bütün her şeyime mirasçı olur. Yakup hanedanının, Yakup oğullarının da mirasından alır. Onun hepsi değil demek ki, bir kısmı. Vec'alhu ve ic'alhu ve yap kıl Rabbi, Rabbim radiyye ve onu vec'alhu onu yap, onu kıl. Yani o bana vereceğin o veli yakını okulu ne kıl? Radiyye razı olan bir, razı olduğun bir kul yap. Aslında razı işte razı olan veya razı olunan şeklinde razı olduğun bir kul yap. Ya Zekeriya, Allah-u Teala ona tabii ki buyuruyor. Ey Zekeriya, inna şüphesiz ki biz nübeşşiruke, beşşere yübeşşiru müjdelemek, seni müjdeliyoruz. Bir gulamin, bir oğlan ile, bir oğlan çocuğu ile seni, gulam, oğlan çocuğu ile seni müjdeliyoruz. İsmihu Yahya, ki onun adı Yahya'dır.
Lem nec'al. Bu Yahya şeyine işte John dedikleri şeylerin, Hristiyanların John dedikleri, John dedikleri veya Yahya. Şeylerin yani biz farkında olmayabiliriz belki ama bu İngilizlerin, Amerikalıların, Avrupalıların bunlar dinden çok uzaklaştılar ama kültür olarak çok devam ettiriyorlar. Onların isimlerin çoğu İncil'den alınma. Mesela Michael dedi, Mikail'in karşılığı. Ondan sonra Joseph mesela Hazreti Yusuf şeklinde, yani birçok şeyleri çok kullanıyor. Böyle onlar David gibi. Tabii onlar artık şeyi Hristiyanlığı kültür Hristiyanlığı haline çevirmişler. Çoğu öyle yani kültür olarak yaşıyorlar ama inanç olarak ondan uzaklaşmışlar. İnşallah biz Müslümanlar olarak oraya o tuzağa düşmeyiz. Düşenlerimiz var aramızda. İnşallah o hale gelmeyiz. Çünkü kültür olarak onun yaşanması bir şey ifade etmiyor. İnanç temelinden ayrılmaması lazım. Yahya da öyle yani. Çok kullanılan isimler. John dedikleri o yani John. Yahya. Onun adı Yahya'dır. Lem nec'allehu. Biz onun için yapmadık, kılmadık. Min kablu daha önce semiyye, bu SM'ye isim koymak. Biz ondan önce ona onun için bir isim yapmadık. Yani onun aynı ismi başka kimseye vermedik. Demek ki Yahya ismi ilk olarak Hazreti Yahya, Hazreti Zekeriya'nın oğluna verilmiş. Kale dedi Rabbi, ey Rabbim, enne nasıl yekunu olur li benim için ulamun, benim için nasıl bir oğul olur, benim nasıl oğlum olabilir? Tabii ki burada bu enna nasıl olabilir derken bu kendi şaşkınlığından dolayı veya böyle şaşırmasından dolayı böyle. Yoksa bir peygamber yani onu sorgulayacak şey değil. Bunlar da bir insan, peygamberler de insan. Ondan dolayı ya Rabbi nasıl olur ki benim bir oğlum olabilir diyor. Ve kânet ve dır imraati benim karım da akıran kısır olduğu halde ve devam ediyor ve kad ve gerçekten de belagtu, belaga ulaşmak, ben ulaştım minel kiberi, kiber büyüklük, büyüklükten ziyade ihtiyarlık oluyor. Kebure büyük olmak, kiber ise ihtiyarlamak. Itiye, iti bu ate ve bir şey aşmak, ötesine geçmek. Burada da işte sonuna artık gelmiş olmak. Ben de ihtiyarlıkta sona ulaştım. Yani benim karım kısır olduğu halde ve ben de ihtiyarlıkta sona, ihtiyarlığın son haline ulaştığım halde benim nasıl çocuğum olabilir ki şeklinde. Yani bu kendi hem memnuniyetini hem şaşkınlığını Allah Teala'ya arz ediyor. Bunu böyle anlayacağız. Başka türlü anlamayacağız.
Kale dedi kezalike, işte böyledir. Allah Teala böyle diyor, işte böyle. Yani onu uzun uzun izahat vermiyor, vermeye ihtiyacı yok. Yani Allah Teala istediğini, dilediğini yapar. Dolayısıyla evet öyle. Senin dediğin doğru, karın kısır, sen de ihtiyarsın. Ama bu iş böyledir. Ben emir verdim, yapılacak. Kale Rabbüke ve senin Rabbin dedi. Huve aleyye heyyinun. Heyyin kolay. Dedi ki o aleyye benim üzerime heyyinun kolaydır. Ve kad halaktuke ve gerçekten de halaktuke ben seni yarattım min kablu daha önce ve lem teku şey'a, burası hal, lem teku sen değildin şey'a hiçbir şey, sen hiçbir şey değilken ben seni daha önce sen hiçbir şey değilken yarattım. Dolayısıyla yani sen yoktan yarattım, seni yoktan yarattım, hiçbir şey değilken yarattım. Dolayısıyla sana böyle karın kısırdır, sen ihtiyarsın, olsun, onlar Allah'a kolaydır. Allah Teala onları istediği gibi yaratır demek. Kale dedi Rabbi, ey Rabbim ic'alli ayeten, ical yap li ayeten, bana bir işaret, benim için bir işaret yap, bir işaret ver. Kale dedi ayetüke senin işaretin ella en la ki la tükellime, kelleme yükellime konuşmak, la tükellime senin konuşmamandır. Ennase insanlara selase, selase üç leyalin üç gece, leyl çoğulu leyal geceler, seviye dost doğru. Seviye düzgün olma demek, düzgün olaraktan şeklinde buna böyle meal verilmiş. Düzgün olarak sen düzgün olduğun, sağlam olduğun halde insanlara üç gün konuşmaman. Diğer bir manada seviye bu Muhammed Esed'in şeyinde olduğu gibi tam olarak üç gün, tam olarak üç gün konuşmamandır. Fe harace ala kavmihi ve bunun üzerine harace çıktı ala kavmihi kavminin üzerine, bu dahale ala yanına gelmek ve harace ala yanına çıkmak, kavminin topluluğunun yanına çıktı. Minel mihrabi mihrabdan, mihrab aslında harbden geliyor. Yani harp edilen yer, savaşılan yer, savaş mevzi mevkii. Biliyorsunuz ki namaz kılınan yere de imamın namaz kıldığı yerde mihrap deniyor. Dolayısıyla oraya da yani ibadet edilen yere de mihrap adı verilmiş. Oradan çıktı kavminin yanına ve evha ileyhim fe evha. O halde vahyetti ileyhim onlara. Bu tabii insanın yani Hz. Zekeriya'nın onlara vahide bulunması.
Nedir? İşaret etme şeklinde, onlara bildirme şeklinde oluyor. Mesela şeytan içinde var. Onda vahyetmesi söz konusu. O da kendi şeyine, Kur'an-ı Kerim'de geçtiği için söylüyorum. Şeytan da kendi şeylerine vahyide bulunuyor. Yani onlara ilhamda bulunuyor, ilham veriyor. Allah-u Teala'nın vahyetmesi gibi tabii ki değil haliyle. Burada da öyle onlara, yani Hazreti Zekeriya onlara, yani kavmine ilhamda bulunuyor, işarette bulunuyor. En ne diye? Sebbihu, tesbih edin, anın bukreten, bukreh erken, sabah manasına geliyor. Sabah ve aşiyya, sabah ve akşam tesbihatta bulunun. Rabbinizi övün, Rabbinizin her türlü noksanlıktan yüce münezzeh olduğunu dile getirin diyor. Ya Yahya, ey Yahya, huz, al, tut. El kitabe, kitabı bi kuvvetin, kitabı kuvvetle tut. Ve ateynâhul hükme sabiyya. Ve ateynahu, biz ona verdik. El hükme, hüküm verdik, hikmet verdik. Sabiyya, sabiyya bu da hal, sabi çocuk demek. Ve hum sabiyyun şeklinde. Onunla aynı manada burası mansup. O çocuk iken biz ona hüküm ve hikmet verdik. Peygamberler diğer insanlardan farklı. Diğer insanlar çalışacak, kazanacak, öğrenecek, o şekilde gidecek. Ama peygamberler farklı. Allah Teala onu daha doğmadan önce onu öyle kararlaştırıyor, öyle hükme bağlıyor ve dolayısıyla daha çocukken ona hüküm veriyor, hikmet veriyor ve böyle oluyor. Peygamberleri diğer insanlarla aynı tutmayacağız, tutmuyoruz zaten. Ve hananen min ledunna. Ve hananen bir incelik, ruh inceliği, hannan, öyle geliyor bunu sözlüğümüzde nasıl geçmiş? Kalp yumuşaklığı. Min ledunna, biz katımızdan ona bir kalp yumuşaklığı verdik öncekine bağlı. Ve zekaten, ve zekat temizlik. Şeyde maldan verilen zekata da zekat denilmesinin sebebi işte o şey. Malı temizliyor. Onun için öyle deniliyor. Ona bir burada tabii Hazreti Yahya ile ilgili ona hüküm veriyor Allah Teala daha çocukken ve ona bir kalp yumuşaklığı veriyor. Kendi katından ve temizlik veriyor. Ve kâne ve idi oldu o takiyya. O taki takva sahibi oluyor. O kökten geliyor. Taki takva sahibi, böyle sakınan oluyor Hazreti Yahya.
Ve berran, bu berre, berara, berara, iyi, iyilik demek. Berran iyilik yapan, iyilik eden manasında. Bir valideyhi, valideyn ana baba, valideyhi ana babası için, ana babasına iyilik eden, iyilik yapan bir kişi idi. Yine kâneye bağlı. Ve lem yekun ve olmadı, değildi. Cebbaran, cebbar, zorba, cebir kullanan, zor kullanan, asiye, o da isyan eden. Yani zorba ve isyankar değildi. Ve selamun aleyhi, ve selamun aleyhi, ona selam olsun, selam onun üzerinedir, esenlik onun üzerinedir. Yevme vulide, velede doğurdu, vulide doğuruldu. Tabii ki biz Türkçe'de doğduğu gün diyoruz ama Arapçada doğurulduğu gün deniyor. Bu aslında daha doğru çünkü insan bilerek doğmuyor yani. Birisi onu doğuruyor filan. İşte bu mantık yani dillerin mantığı kendine göre. Biz doğduğu gün diye söylüyoruz ama Arapçasına bakarsak doğurulduğu gün. Tabii bu şöyle oluyor. Eğer bunlar tamam biz Türkçe'de anladığımız şeklinde olursa bu belki meal okumak için daha iyi olabilir ama tahlil için iyi olmuyor. Çünkü bu şeylerden kelime satır arası meallerden öğrenmeye çalışanlar bakıyor. Şimdiki vulide doğdu, vulide doğdu manasına gelmiyor. Böyle oradan bakarsa şaşırıyor bu sefer yani ne manaya geliyor diye. Onun için biz böyle tek tek anlatmaya çalışıyoruz. Doğurulduğu gün ve yevme yemutu ve yevme bir gün ki yemutu ölür ve öldüğü gün ve yevme yub'asu be'ase yeb'asu göndermek, görevlenmek, diriltmek. Bu muzari edilgen yub'asu diriltilir. Hayyen diri olarak diriltildiği gün. Yani diri olarak kaldırıldığı gün. Dolayısıyla doğurulduğu gün, öldüğü gün ve diri olarak gönderildiği, diri olarak kaldırıldığı gün ona selam olsun. Ve zikür ve an zikret fil kitabi kitapta Meryem'e. Kitapta Meryem'i zikret an. İz hani bir zaman intebezet. İntebeze yentebizu. Bunun aslı nebeze atmak demek, fırlatmak demek bir yere. İntebeze olursa bu ne oluyor? 8. bab. İntebeze kendini atmak. Kendini fırlatmak. Dolayısıyla ne oluyor? Kendini bir tarafa atmak. Dolayısıyla çekilmek. Min ehliha o kendi ailesinden, ehlinden kendini uzağa çekti, uzağa götürdü kendini. Nereye? Mekanen, mekan, yer, şarkıyya, şark doğu, kendini doğu tarafında bir yere, bir mekana çekmişti, çekilmişti, kendini oraya götürmüştü.
Fettehazet min dunihim hicaben ve fettehazet ittehaze yettehuzu edindi min dunihim onlardan gayrı olarak onlarla arasına hicaben bir perde edindi, bir perde çekti. Fe erselna ileyha ruhana ve işte böylece erselna biz gönderdik ileyha ona ruhana ona ruhumuzu gönderdik. Ruh kelimesi yani zaman zaman yeri geldikçe ben söylüyorum Kur'an-ı Kerim'de ki manada biz ruh kelimesini günlük hayatımızda öyle kullanmıyoruz veya diğer şeylerde. Biz ruhu daha ziyade nasıl biliyoruz? İşte insanın bedeninde olduğu zaman ona can veren, bedeninden çıkınca da ölü hale gelen şey olarak biliyoruz ruhu. Kur'an-ı Kerim'de ruh ise ne olarak geliyor? Vahiy veya vahiy meleği olarak bu şekilde geliyor. Belki onun haricinde yine böyle şuur manasında kullanıldığı yer olabilir mi? Allahu alem. Ama buradan da açıkça belli ki böyle biz ona ruhumuzu gönderdik. Yani ruhumuz Cebrail aleyhisselam olduğu konusunda şeyler, mealler hemen hemen müttefik. Dolayısıyla onu gönderdik. Fe temessele. Temessele temessül etmek. Yani görünmek, misal olarak bu şekilde belirmek. Ona görüldü. Leha ona beşeran bir insan olarak seviye, dosdoğru, düzgün bir insan suretinde ona temessül etti. Yani göründü, belirdi. Kalet dedi Hazreti Meryem diyor, inni gerçekten ben euzu bir rahmani, euzu sığınırım, bir rahmani, rahmana sığınırım. Minke senden, in künte takiyya, in eğer künte isen takiyya, sen eğer takvalı birisi isen, sakınan bir kişi isen, ben senden Rahman'a sakınırım, Allah-u Teala'ya sakınırım dedi. Tabi Rahman isminin burada beyan edilmesi onun tabi inceliğini gösteriyor. Bunlar mutlaka bir hikmete, sebebe bağlı olarak söyleniyor. Biz de onları atlamayalım. Buradan 19. ayete geldik. Burada duruyoruz. Bir sonraki dersimizde buradan devam etmek üzere inşallah Teala. Sadakallahul azim. Esselamu aleyküm.